Ne oluyor ya? Ada ne oluyor?
Kuzen.
Ha kuzen ben de sana geliyordum ya.
Hayırdır oğlum, bir gergin görünüyorsun. Bir şey mi oldu?
Ya şu videoyu sızdıran haini hala bulamadık ya, ona gerginliğim.
Tamam oğlum buluruz da niye alevlendin birden? Bir haber mi var? Bir şey mi oldu? Söylesene.
İşte yok. Yani teknik olarak bulmak imkansız. Ya bulan hala saptanamıyor, bilmem ne olmuyor falan filan. Ben izni olursa ben şey yapacağım abi. Gerçekten yani ipleri elime alacağım.
Tamam sessiz konuş. Şirketin içinden olmayabilir demiştik. Belki de gerçekten dışarıdan biri.
İşte dışarıdan biriyse de içeriden birini kullanıyor. Benim düşüncem o yönde.
Tamam Ali neyse ne. Benim şimdi grafikerlerle ufak bir toplantım var. İşim bitsin konuşalım tamam mı? Sen sakin ol. Tamam.
Tamam. Tamam.
Ne yapıyorsun oğlum?
Elim ayağım titredi ya.
Ali hadi.
Tamam, hadi tamam.
Herkes bir değişik, ben anlamadım ki ya. Neredeydin sen?
Ee, yemekteydim Bora Bey.
Yemekteydin. Anladım. Peki bizim yemek molamız ne kadar Ada?
Bir saat.
Bir saat. Bir saat yemek için uygun bir vakit. Değil mi? Yeterli bir vakit.
Tabii.
Peki bir saat yirmi sekiz dakika. Öyle bir vakit mi? Yani bizim yemek vaktimize uygun bir vakit mi?
Ee, şey, ben biraz gecikmiş olabilirim, geç kaldım. Evet ama açıklayabilirim size hemen.
Gerek yok. Geçen yıla ait toplantıların muvafakatları nerede?
Ee, geçen yılki dosyaların...
Ben de biliyorum Ada. Dosyayı açmayı. Bak açmışım zaten değil mi? Açık. Ama neden alfabetik bir şekilde sıralanmadı bunlar? Neden?
Vallahi öyle bir talebiniz olmamıştı. Ben o yüzden...
Görevlerini sana hatırlatmak tarzım değil Ada. Kendini biraz işine verirsen, kendi işine yoğunlaşırsan çok sevinirim. Anlaştık mı?
Hello! Dünyanın en süper ikilisi. Hashtag adbor. İkili gibi ikili ya. Ne alemdesiniz?
Çalışıyoruz Tuğçe. Senin aksine.
<laughs> Çok espritüelsin Boracığım.
Süpersiniz ya. Bayılıyorum size. Bu sizin bu çalışma dinamiğiniz çok güzel bence. Boracığım, sana bir şey itiraf etmem lazım benim.
Buyur.
Söz konusu sen olmasan adayı çoktan kapmıştım.
Öyle mi?
Evet. Ya bu zamanda Ada gibi zeki, çevik, çalışkan, pratik, azimli bir asistan bulmak mümkün değil.
<laughs> Tuğçe Hanım, mahcup ettiniz beni. Teşekkür ederim. Abartıyorsunuz ama.
Hiç abartmıyorum. Abartmakla alakam yok. Hatta ben bir ara düşündüm ki Bora bu sektörden sıfır asistanla emekli olacak diye düşündüm ama Adacığım top notch bir asistan olarak bu işi çözdü.
<laughs> Tuğçe!
Evet.
Sen buraya adayı övmeye mi geldin?
Ha, e, yo, hiç benim adayı övmekle alakam yok. E, bu geçen ayın moda kataloğu vardı. Onu ben odamda bulamadım.
Dur, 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 dur. Bulamadıysan dur, yorulma. Ada, Tuğçe Hanım'ına yardımcı olur musun? Top notch asistan olarak. Tuğçe sen yorulma, olur mu öyle şey? Ada hadi. Hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi. Hadi bakayım. Hadi.
Ee, ben e, bulayım o zaman.
Gel, gel. Ada, Ada sen... Sen neden erkenden geldin stüdyodan?
Ee, siz bana hemen dön dediniz ya. O yüzden.
Hı hı.
Ee, bir de şey Bora Bey.
Ne?
Bora Bey, yarın bir toplantınız var. Toplantıdan önce benim size e, toplantınız var biliyorsunuz. Ee, o toplantıdan önce size görseller göstermek istedim.
Sen şimdi o kataloğu yerine bırak. Hadi masana dön.
Bora Bey, siz iyi misiniz? Böyle bir kızdınız sanki bana.
Ada ben... Benim sana aklım ermiyor. Ben, sen, sen işlerini bitirmeden nasıl gelebiliyorsun buraya? Sen stüdyodaki işlerini bitirmeden buraya nasıl gelebiliyorsun? Benim aklım ermiyor.
Bora Bey, siz bana dediniz ya görselleri de al gel diye.
Sus, sus. Dosyayı masaya bırak. Dosyayı masaya bırakır mısın? Teknik ekipten iki adam çağır, iki eleman çağır hemen sen buraya. Masanı çıkarsınlar. Kapının önünde koysunlar. Lan! Ben şimdi çıkıyorum. Siz şey yaparsınız. Hadi halledin siz, ben çıktım.
Benim masam gitti.
O topukluları ayağından çıkart.
Ay, işe yaramadı. Allah kahretsin seni, işe yaramadı. Sen Tuğçe'nin ipiyle kuyuya inersen böyle olur Ada. İşe yarasaydı Tuğçe oho.
Alo Fulya. Ne haber? Ben de seni arayacaktım, kusura bakma. Bu akşam yemeğe ne dersin? Evet. Sekiz. Yok, yok, yok. Yedi olsun. Yedi olsun mu? Tamam, tamam yedi olsun. Yedi olsun. Hayır. Hayır Fulya, ben alacağım seni evden. Tamam. Tamam. Tamam, hoşça kal. Bora. Kendine gel. Tamam mı? Sakın. Sakın. <laughs> Sakın.
Ah tatlım ya. Senden dört önceki kızın bu topuklular sayesinde bir hafta kaldığına yemin edebilirim vallahi.
Olmadı işte Tuğçe Hanım, ne yapayım?
Sen merak etme. Hep bunun yüzünden. Bizim aramız düzelince sen de hak ettiğin yere geleceksin.
Diyorsunuz.
Tabii öyle diyorum.
Geliyor geliyor geliyor.
Ne oluyor Tuğçe? Bana mı geldi?
Evet, seni görmeye geldim ama Adayı burada görünce biraz şaşırdım. Gerginiz galiba.
Gergin değiliz Tuğçe. Ee, ben çıkacağım, acelem var. Sen bana bir şey söyleyecek misin? Çıkıyorum.
Ee, evet, nereye gidiyorsun? Toplantın mı var?
Hayır Tuğçe. Fulya'yla yemek yiyeceğim. Hatta on dakika önce onu evinden almam gerekiyordu. Görüşürüz, kolay gelsin.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.